Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz asitler ve özellikleri. Daha önceki derslerimizde söylediğimiz gibi asitler suda çözündüğünde hidrojen iyonu oluşturabilen maddelerdi. Bu yüzden asitlerin ilk özelliği olarak suda çözündüklerinde hidrojen iyonu derişimini arttıran maddelerdir diyebiliriz asitler için. Asitler suda çözündüğünde iyon oluşturduğu için asitlerin sulu çözeltilerinin elektrik akımını iletmesini bekleriz. O yüzden asitlerin sulu çözeltileri elektrolittir. Yani elektrolit olmak demek elektrik akımını iletebiliyor olmak demektir. Bir diğer özellik olarak asitlerin tahriş edici ve aşındırıcı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, asitler döküldüğü yüzeyi aşındırırlar ve tahriş ederler. Örneğin deriyle temas ettiğinde, cildimizle temas ettiğinde cildimizin üzerinde derin yaralara neden olabilirler. O yüzden laboratuvarda çalışırken, asitlerle çalışırken çok dikkatli olunması gerekmektedir. Asitlerin diğer bir özelliğine geçecek olursak, tatlarına bakılabilir olan asitlerin tatlarının ekşi olduğu gözlenmiş. Tabii ki tadına bakılabilir olan asitler genellikle organik asitlerdir ve biz organik asitleri günlük hayatımızda birçok meyvenin içerisinde bulabiliyoruz. Örneğin limonda, sirkede, portakalda, elmada olduğu gibi bu meyvelerin tatları ve sirkenin tadı ekşidir. Bunların içerisinde sitrik asit, asetik asit, malik asit, folik asit çilekte bulunan asittir. Ve biz bu sebzelerin, meyvelerin tatlarının ekşi olduğunu biliyoruz. O yüzden genel olarak tatları ekşidir diyebiliriz. Ve turnusol kağıdı dediğimiz bir ayıracımız, bir indikatörümüz var. Turnusol kağıdı elimizdeki bir çözeltinin asit veya baz olduğunu anlamamıza yarayan, asidik ve bazik ortamda renk değiştirebilen e, maddelerdir diyebiliriz. Evet, turnusol kağıdını asit çözeltisine daldırdığımızda turnusolun rengi maviden kırmızıya döner. İşte elimizdeki bir çözelti turnusolun rengini maviden kırmızıya çeviriyorsa o çözeltinin asit çözeltisi olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. O yüzden turnusol kağıdı asitleri tanımamızda kullandığımız bir ayıraç maddedir arkadaşlar.
Ve yine yirmi beş santigrat derecedeki sulu çözeltileri incelendiğinde asitlerin ortamdaki hidrojen iyonlarının ve hidroksit iyonlarının molar derişimlerine bakıldığında hidrojen iyonlarının molar derişiminin on üzeri eksi yedi molardan büyük olması gerekir. Burada yirmi beş santigrat derece dediğimiz koşul da aynı zamanda ne koşuluydu? Oda koşuluydu diyebiliriz. Yine oda koşullarında asitlerin sulu çözeltilerine pH metre daldırdığımızda pH metrede okunan değerin yediden küçük olacağını göreceğiz. Evet, pH metre dediğimiz bir alettir. Laboratuvarda kullandığımız bir alettir ve bu pH metrede okunan değerler yirmi beş santigrat derecede sıfır ile on dört arasında değişir arkadaşlar. pH metrede okunan değer eğer yedi ise bizim bu çözeltimizin, elimizdeki maddenin nötr bir madde olduğunu söyleyebiliriz. pH değeri yedi olan maddeler nötr maddelerdir. pH değeri yediden küçük olan maddeler ise asittir. yediden büyük olan maddelere de baz diyebiliriz. Tabii biz şu an asitlerin özelliğini incelediğimiz için asit çözeltilerinin pH değerinin yediden küçük olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Asitlerin tepkimelerine gelecek olursak, asitler bazlarla tepkimeye girerek genellikle tuz ve su oluştururlar. Örneğin buraya bir tepkime yazmaya çalıştım arkadaşlar. H iki S O dört dediğimiz sülfürik asittir. Baryum hidroksit bazıyla reaksiyona girdiğinde baryum sülfat tuzu ve H iki O, yani neye dönüşmüş oldu? Suya dönüşmüş oldu. Bir asidin bazla tepkimesi sonrasında tuz ve su çıkıyorsa biz bu tür tepkimelere aynı zamanda nötrleşme tepkimesi de diyebiliriz. Yani o zaman bu özelliği bir daha tekrarlayacak olursak asitler bazlarla nötrleşme tepkimesi verir ve tepkime sonunda tuz ve su oluşur diye de söyleyebiliriz. Evet, asitlerin diğer bir e, tepkimesi ise asitler karbonatlı bileşikler ile tepkimeye girerek karbondioksit gazı açığa çıkarabiliyorlar. Karbonatlı bileşiklerle asitler tepkimeye girer ve tepkime sonunda çıkacak olan gazın cinsi arkadaşlar karbondioksit gazıdır. Örneğin şu aşağıdaki tepkimeleri inceleyecek olursak sodyum karbonat tuzu. Bakın tuzun formülünde karbonat iyonu var.
Bu hidroklorik asitle tepkimeye giriyor. Tepkime sonunda evet tuz oluşuyor, su oluşuyor ama lütfen çıkan gazın cinsine bakın. Çıkan gazın cinsi karbondioksit gazıdır. O zaman bir asit karbonatlı bir tuz ile reaksiyona girdiğinde çıkacak olan gazın cinsinin karbondioksit olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Aynı şekilde aşağıdaki tepkime magnezyum karbonat tuzu ve sülfürik asit arasında gerçekleşti. E, tuzun formülünde yine karbonat iyonu var. Asitle tepkimesinin sonrasında magnezyum sülfat tuzu, karbondioksit gazı ve yine su oluştu. Burada özellikle vurgulamak istediğim şey, asitler karbonatlı bileşiklerle tepkimeye girdiğinde açığa çıkacak olan gazın cinsinin karbondioksit gazı olduğunu bilinmesidir arkadaşlar. Evet, devam ediyorum asitlerin özelliklerine. Ee, asitler aktif metallerle tepkimeye girerek tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarabilirler. Evet, bakın burada bu sefer asitlerin metallerle olan tepkimesinden bahsediyoruz. Tepkime sonrasında yine bir gaz açığa çıkıyor. Ama burada açığa çıkan gaz hidrojen gazıdır arkadaşlar. Ve önemli bir uyarı. Burada açığa çıkacak olan hidrojen gazının miktarını tahmin edebiliriz. Şöyle ki tepkimeye giren metalin değerliğinin, yani değerlik derken yükünün yarısı kadar hidrojen gazı açığa çıkar. Bir asit bir metalle tepkimeye girecek ve bunun sonrasında hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Ama açığa çıkan hidrojen gazı tepkimedeki metalin yükünün yarısı kadardır diyebiliriz. Bu arada periyodik tabloda yer alan elementlerin büyük bir çoğunluğu metal ve bu metallerin büyük bir çoğunluğu da aktif metaldir arkadaşlar. Ama bizim sadece ve sadece beş tane metalimiz aktif metal değildir. Bu metaller sırasıyla burada sembollerini görüyorsunuz. Bakır, civa, gümüş, platin ve altın. Bunun dışında kalan diğer tüm metaller aktif metaldir ve bunların dışında kalan e, tüm metaller asitlerle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkar. Ama bu soy metallerin e, asitlerle olan tepkimelerinde çıkan gazın cinsi hidrojen gazı olmayacaktır. Buna birazdan değineceğiz.
Evet, şimdi burada e, bazı aktif metallerin asitlerle olan tepkimelerini görüyoruz. Örneğin sodyum metali hidrojen klorür asidi ile tepkimeye girdiğinde sodyum klorür tuzu ve hidrojen gazı açığa çıkıyor. Sodyum dediğimiz element periyodik tabloda bir A grubundadır. bir A grubundaki metaller artı bir yük alır. Bakın metalin yükü artı bir ama açığa çıkan hidrojen gazının miktarı bir bölü iki. Yani yükün yarısı kadar hidrojen gazı açığa çıkmış. Diğer bir metalimiz magnezyum. Nitrik asitle tepkimeye girdiğinde magnezyum nitrat tuzu ve yine hidrojen gazı açığa çıktı. Magnezyum dediğimiz element periyodik tabloda iki A grubundadır. Bu yüzden artı iki yük alır. Metalimizin yükü iki iken açığa çıkan hidrojen gazı miktarının bir olduğunu görüyorsunuz. Yani az önce yukarıda söylediğimiz gibi açığa çıkacak olan hidrojen gazı metalin yükünün yarısı kadardır diyebiliriz. Evet, bir örnek daha verelim. Alüminyum metalinin hidrojen bromür asidi ile tepkimesi sonrasında alüminyum bromür tozu, tuzu ve hidrojen gazı oluştu. Alüminyum periyodik tablonun üç A grubundadır. Artı üç yük alır bileşiklerinde alüminyum ama bakın açığa çıkan hidrojen gazı alüminyumun yükünün yarısı kadardır diyebiliriz. O zaman özelliğimizi bir daha hatırlayalım. Metaller asitlerle tepkimeye girdiğinde, aktif metaller asitlerle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkar ama açığa çıkacak olan hidrojen gazının miktarı e, metallerin yükünün yarısı kadardır diyebiliriz. Evet, e, soy metallere gelecek olursak, soy metallerin hiçbiri oksijensiz asitlerle tepkime vermez. Bakın soy metallerin bakır, civa, gümüş, platin ve altın olduğunu söylemiştik. Hidrojen klorür, hidrojen bromür, hidrojen iyodür asidi var. Asitlerin formülüne baktığımda oksijen olmadığını görüyorum. O zaman bu asitlerle bu metalleri yan yana getirsek de aralarında herhangi bir tepkime olmayacağını söyleyebiliriz. Fakat, fakat yarı soy metallerimiz var. Yarı soy metallerimiz bakır, civa ve gümüştür. Bunlar, bu üç metal ancak ve ancak oksijenli ve kuvvetli asit olan sülfürik asit ve nitrik asitle tepkimeye girebilir ve tepkime sonrasında azot monoksit, azot dioksit ya da kükürt dioksit gazları açığa çıkar. Yani bu metallerin asitlerle olan tepkimelerinde açığa çıkacak olan gazın cinsi burada hidrojen gazı değildir. Bu üç metal yarı soy metaldir. Yarı soy metaller ancak ve ancak e, kuvvetli asit olan sülfürik asit ve nitrik asitle tepkimeye girer. Ama tepkime sonrasında aktif metallerde olduğu gibi gaz olarak hidrojen gazı değil, azot monoksit, azot dioksit ya da kükürt dioksit gazlarının açığa çıktığını söyleyebiliriz. Ama bizim soy metallerimizden altın ve platin, bunlar hiçbir saf asitle asla ne yapmayacaktır? Tepkime vermeyecektir. Ancak bir karışım olan kral suyu ile tepkimeye girer ve N O iki gazı açığa çıkartabilirler. Kral suyu dediğimiz karışım ise üç hacim hidroklorik asit, bir hacim nitrik asitle hazırlanabilen bir karışımdır. Altın ve platin ancak ve ancak bu karışımla reaksiyona girer fakat hiçbir saf asitle tepkimeye girmeyecektir. Ve arkadaşlar asitlerin son özelliğine geçecek olursak e, asitlerin tesir değerliğinden bahsedebiliriz. Asitlerin tesir değerliği suda çözündüğünde oluşturdukları hidrojen iyon sayısıdır diyebiliriz. Örneğin tabloda bakacak olursak hidroklorik asit suda çözündüğünde bir tane hidrojen iyonu oluşturduğu için suda tesir değerliği birdir diyebiliriz. Ya da nitrik asit, nitrik asit de suda çözündüğünde bir tane hidrojen iyonu oluşturur. O yüzden tesir değerliği birdir. Sülfürik aside bakacak olursak suda çözündüğünde iki hidrojen iyonu oluşturabildiği için tesir değerliğine iki. Burada fosforik asidimiz var. Formülünde gördüğümüz gibi üç tane hidrojen iyonu var. Suda çözündüğünde de üç tane hidrojen iyonu oluşturduğu için tesir değerliği üçtür diyebiliriz. Burada e, aşağıdaki şu son üç asidimiz bizim organik asitlerimizdir. Organik asitleri biz formüldeki karboksil grubundan tanırız. C O O H diye gösterilen grup karboksil grubudur ve karboksil grubu sayısı organik asitlerin tesir değerliğini belirler. Evet, bir tane karboksil grubu var, tesir değerliği birdir. Bir tane karboksil grubu var, bunun da tesir değerliği bir. Fakat bu asidimizde toplamda iki tane karboksil grubu bulunduğu için bu asidin tesir değerliğinin iki olduğunu söyleyebiliriz.